Herkese selam. Yeni YouTube vloguma hoş geldiniz. Şimdi saatimiz gece yarısı on bir. Workshop için hazırlıklara başladık. Yani çoktan başladık da zaten geçen haftadan da vlogumu izlemişsinizdir. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Kafeye gideceğim. Akşamdan süsleyeceğiz. Yani akşam masayı hazırlayacağım. Yarın da workshop günümüz. Şimdiden giriş yapmak istedim. Hazırlık aşamasını da çekiyorum.
Sen bir sal. Aa, benim böyle burnum bak şöyle burnum iğrenç ama. O da benim buna elim yetmiyor.
Ha, bakabilirsin.
Ha, ben de merak etmiştir diye düşündüm.
Instagram'da da içerik üretiyorum. Şimdi şöyle bir şey düşündük. Ağaca bunlardan asacağız. Şöyle yapacağım.
Sade bir de bardakta olacak.
Tatlı oldu bence.
Onu bence daha yukarı.
Bakın şöyle.
Biraz daha yukarı koysak evet daha güzel olabilir ya.
Hazırladım. Hayır hayır. Bekle geliyorum.
O değil de geçen burada Ice Mocha içtim.
Böyle dolduracağız kahve bardağıyla. Çok güzel oldu.
Aynı yaptık içmemiş. Bak birebir aynısını yaptık. Aha aha kamerayı kes. Ne ne?
Ne?
Bilir misin ya Makro? Onun sanki sağ tarafı bir tık eğrik gibi. Yo yo şeyin ha onun. Ha.
Onun yarın daha da sabit.
Ha değil mi o yarın sabah. Ha bak oldu ama şu an güzel oldu.
Bir ağaca bakalım şu uzaktan çok tatlı oldu. Aşağıları da ekleme yapalım mı?
Bence bilmiyorum çok.
Fındık. Oh.
Böyle paylaşacağım. Kendimle, kendimle böyle paylaşıyorum. Kendim değil.
Bakar mısınız? Uğur böceği geldi. Çok güzel. Teşekkür ederim. Saçımı da yapacağım, giyineceğim. Sonra kamerayı açarım. Bu duştan bir şans öpücüğü. Öpücük. Bu duştan bir öpücük alabilir miyim? Şimdi saçımın bir kısmını yaptım. Ojemi süreceğim. Ojeyi de yeni aldım. Bilmiyorum güzel mi? İlk defa bu markayı aldım ama bir tık daha ince oldu. Oldu gibi. Bu da tamam. Saçımız da tamam. Makyajımız da tamam. Saçıma bakar mısın? <laughs> Saçım tabii ki de böyle kalmayacak. Bir şey söyleyeyim mi? Küçükken saçımı hep böyle yapıyordum okula giderken. Evlendikten sonra falan kıvırcık saçımı doğru düzgün yapmayı öğrendim. Önceden şeydi yani, bunu kıvırcık saçlılar beni daha iyi anlar. Okulda böyle zorbalarlardı kıvırcık saçlı olanları. Gerçekten. Ben bu kıvırcık saçımı tarıyordum. Bakın kıvırcık saç taranmaz. <laughs> Tarıyordum kıvırcık saçımı. İki tane böyle bağlıyordum ve tarıyordum. Yemin ediyorum böyle. Kafam zaten hala küçük. Kafamdan daha, <laughs> daha büyük. Kafamdan daha büyüktü ya, çok komikti. Böyle iki tane sürekli, sürekli tarıyordum saçımı. Benimle hazırlanım videosu çekeceğim Instagram'a. Ne giyeceğimi orada görürsünüz. Yani bugün de göreceksiniz de orada böyle hazırlanma fıtı fıtısı yapacağım. Bye. Herkese selam. Şimdi geldim ve son hazırlıklarımı yapıyorum. Başladık. Böyle bu şekilde. Size de selam vereyim dedim. Çekersin, tamam mı?
Neyle?
Kamerayı alıp. Sen çık oradan, ben masamı şu an düzenleyeceğim. Çıkabilirsin.
Burada çekiyorsun, istersen onu dik çek.
Ha, bununla da arada dik çek.
Yani.
Şu an başlayabilirsin, evet. Biraz daha sarkabilir.
Emek mi peki baştan aşağı?
Uzun geldi örtü. Örtüyü kısaltıyorum.
Tamam. Tamam.
Yoruldun mu?
Yoruldum vallahi.
Vallahi daha başlamadım. Alacağım.
Heyecanlıyız. Bekliyorum gelecekleri. Aynı şekilde böyle döndüreceğiz ve çelengimiz ortaya çıkmış olacak. Bunu da şu şekilde sabitleyeceğiz. Telimizi alacağız. Şu aradan geçireceğiz. Yani şu şekilde koyacağız. Buradan şöyle direkt sabitleyeceğiz. Çarpı şeklinde koyarsanız çelenkler daha geniş gözüküyor. Ve burada daha var yeşilliğimiz. O yüzden kullanabilirsiniz. İlk bir göstereyim mi ben size? Yapmanız lazım. Ben bir taneyi şöyle göstereyim size. Şu. Ee, tek seferde yapın ki üstüne bir daha ekleme yapmayın. Keser, şey, makasım da var, bağ makasım da var. Nereden kolayınıza göre. Sonra şunu şöyle yaparsan bak sapasağlam oldu. Böyle devam edebilirsin. Şey, yeşillik var, kullanabilirsiniz. <laughs> Yeşillik var.
Fazlalıklar gördüğünüz zaman da hemen makasla fazlalığını istiyorsanız mesela şöyle görüntüyü bozan yerlere kesebiliriz, kırpabiliriz. Yine tabii sizin zevkinize kalmış. Oraya da çok müdahale etmek istemiyorum. Ama sorabilirsiniz. Gidişi çok güzel. Onu geriye alırsak heh. Alabilirsiniz. Senin bitti mi? Ha. Yani güzel. Ürün yani bana sorabilirsiniz neyi nereye koyalım diye.
Nasıl yapacağıma karar veremedim hala. Bunlar
Güzel. Şöyle yap. Aynı asimetrik kırmızı buraya kırmızı buraya yapma. Bir tık kırmızıyı buraya yapıyorsan onu biraz şuraya yap. Tam karşı karşıya gelmesin ki göz yormasın. Mesela onun bunu kurdeleyi nereye koyacağınızı belirleyin. Ona göre süslerinizi koyun. Tamam.
benim şöyle üstte olabilir.
Tamam, süper. Şuraya falan koyabiliriz veya şurada da tatlı durabilir.
Aa evet.
Öyle yapabilirsin.
Aynı şekli mi yapayım tersine mesela?
İşte bence aynı şekli yapma. Onu da şuraya koy mesela. Karışık. Şöyle ben size yardım edeyim.
Ürün de var bu arada şurada gördüğünüz onları vereyim mi giderken?
Kaldırabilirsiniz. Yani korkmayın ürünlerden. Böyle yaptık.
Getiririm ben.
Bence
Niye? Tamam, kullanamıyorum.
Bunu yine aynı şekilde şöyle yapalım.
Yolunuz
Böyle koyduk ve onu aynen öyle çevirelim, sıkıştıralım. Aynen çevirin. Bir tık daha şey ucuna değil de daha sonuna doğru yaparsak şöyle dipten. Şimdi bunu böyle yaptık ya, bunu buraya yaparsak çok üst üste gelir. Biraz daha şuradan yapalım. Hı hı. Bakın mesela şöyle buradan yapıp tutturacağız. Hı, şöyle. Buralara hiç şey yapmayın. Buraya bir sürü aksesuar gelecek. Yani onu doldurmak için hiç uğraşmayın. Sıkalım. Önemli olan orayı böyle sıkmak. Bak yakmayın bir yerinizi.
Değil mi? Benimki de oldu.
Sadece ellerinizi çekiyorum bu arada. Hayır. Kadife mi?
Kadife yok herhalde.
Kadife kalın yok. Ama e, kırmızıdan yapabilirim kalın.
Bir de şunu yaparken. Toplardan.
Şu kalanlardan orada fazla.
Malzemeye göre hareket edelim. Doğaçlama ideal.
Bu arada ne isterseniz yani ekleyin. Buraya bakmak zorunda değilsin. Hayal gücünüze ne koymak isterseniz onu koyun.
Portakallı.
O da tatlı.
Şu bu benzeri bir şey yapabilirsin Güler. Bak portakallar da
Tamam, çekebiliriz.
Ne bu yaptı?
Kurdele.
Kurdella ne kurdele?
Siz kesin ucunu. Fazla uzun yaptım. Şöyle bir ilk önce parmağıma sarıyorum uzunluğuna göre ne kadar sarkık olacaksa. Sonra iki tur geçiriyorum. Sonra üstten kurdelemi atıyorum. Alttan alıp bunun içinden geçiriyorum.
Kravat bağlar gibi aslında. Hani benziyor.
Benziyor, evet. Sonra bunu sıkıştırıyorum. Sonra şunu parmağıma geçirdiğimi açıyorum.
Aa,
Evet. Sonra bunları da açıyorum.
güzel oldu.
Ve kurdelemiz oldu. Şöyle vereyim.
Çok mu elim yavaş?
Yo. Şöyle şunu koyalım. Şimdi burada önemli olan çok iyi sabitlemek, yoksa
Düşer değil mi? Bomba.
ben şunun cıbız ya, burasını kesin. Öyle ekleyin üst üste. Yüzünüzü değil, sadece altı.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Ay çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çok beğendik. Çok teşekkür ederiz.
Güzel günlerde kullanın.
Çok sağ olun.
Poşete sığdırabileceksiniz değil mi? Yardım edebilirim.